Selamlar. Hoş geldiniz. Bugün ee, bu videoya böyle başlamak benim için de kolay aslında. Ya zor ya da kolay. Bilmiyorum tam. Bugün arkadaşlar tam dört yıl önce bu saatlerde YouTube'a başlamıştım. Bu YouTube'a ilk başladığım zaman bir söz verdim. Böyle iyice büyüyüp, iyice gelişip sizlerin karşısında öyle çıkmak istedim. Sizlere daha iyi içerikler sun-, sunabilmek için böyle başladım YouTube'a. Ee, tabii insan arada zorlanıyor yani. Onu kurgula, onu yükle, çek. Sizin için, için de zor. Sizi anlayabiliyorum. Size hak veriyorum. Böyle başlamak nasıl olur şu dönemde? Yani bu, bu dönemde biliyorsunuz hastalıkta video çekmek benim için de zor. Ama söz verdim. İyi yerlere geleceğim dedim ve iyi yerlere geldim. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki yanımdasınız, iyi ki varsınız. Ne diyoruz? Nice dört senelere, dördüncü yıllara. Bugün YouTube'da dördüncü yılımı kutladım. Şu saatlerde. Tam bu saatlerde açmışım çünkü. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. İyi ki beni takip ediyorsunuz. Siz alemden farklısınız. Yani alem bir yana, ailem, pardon özür diliyorum. Onlar bir yana, siz bir yana. Hepinizi seviyorum. Hepiniz cansınız, varsınız. Tüm kalbi, tüm her, her şeyimi size, tüm kalbimle size teşekkür ediyorum. Ne diyoruz? Nice dördüncü yıllara. İnşallah geride, yani inşallah, pardon özür dilerim. İnşallah ileride sekiz, dokuz, on yıl falan ol-, olursa da o zaman böyle video çekmek istiyorum. İnşallah tabi. Sonsuza kadar beraberiz. Hoşça kalın, var olun. Bay bay. Bu arada arkadaşlar burada şunu da söylemek istiyorum. Benim size bir kötülüğüm varsa siz helal edin. Benim sizin bana bir kötülüğünüz varsa ben de helal ediyorum. Hakkınızı helal edin. İyi, iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum.